Direkt video başında söylüyorum. Bu video normalde 3 hafta önce çekildi ama vakit bulamadığım için editleyemedim. Editini şu an bitirdim, videonun saat 22.30 gibi YT'ye videoyu atacağım. Bir diğer istediğim ise abone artmıyor, 1649 ila 1650'de tıkandım, abone olursanız sevinirim. Neyse sizi çok tutmayayım. İyi seyirler. Herkese selam, ben Lanky. Bugün Çark'ın seçtiği karakterle rastgele bir oyun modunda birinci olmaya çalışacağız. Bir nevi kaderimizi Çark belirleyecek. Neyse, başka çarklı video isterseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada görev videosunu haftaya erteleyeceğim, nedenini sormayın. O zaman çarkı döndürelim. Çift hesaplaşmada gizemli bir karakterle oynayacağım, map'e göre çok uygun bulabilir miyim sanmıyorum. Enderliği bir enderlik yapalım önce. Galiba Squeak alacağım, alan kontrolü ve hesaplaşmaya uygun karakter. Tamam, zaten ilk maçta bitmesini beklemiyorduk ya. 7. Denemede çok şükür ya Rabbi. O zaman ikinci çarka geçelim.
Sıcak bölge çok iyi bir mod değil ama bakacağız artık. Şimdi burada bir ender karakter seçeceğiz. Muhtemelen Barley alacağım çünkü bu map'te başka karakter çok oynanmaz diye düşünüyorum. Tamam abi, ben Barley oynuyorum, kupa yüksek, inşallah yine 7 tur atmayız. Ananı avradını, bot geldi, çok şanslıyım. Kolaydı. Bot mod dinlemem, aldık mı aldık, hadi son çarka geçelim. Son olarak bir süper ender ile tek hesaplaşmada oynayacağız. Daryl alacağım çünkü oynaması kolay bir karakter ve tank. Umarım ilk maçta biter. Hay ananın.
I got booty barrel.
Sonunda. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın o zaman. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.